Evet, Hazbin Hotel ikinci sezonu inceledim. İzledim. Daha doğrusu ikinci sezonun ilk 4 bölümünü. Şimdi birinci sezonu biraz unutmuşum sanırım. Ha, bu arada dördüncü bölüme kadar izlememin sebebi daha gerisi çıkmadı. Onları da izleyince, ulan incelemeyle izlemeyi hep karıştırmaya başladım. Bir dilim dönmedim. Onları da yine saçmalık, yine izleyeceğim diyeceğime inceleme diyorum. Onları da inceleyince, ya yine izleyince izleyince buruh. <clears throat> Neyse. Onlar da izleyince bir tane daha ikinci sezona ait olarak inceleme konuşması yaparım. Neyse. Birinci sezonu unutmuştum bir miktar, çok değil. Hani şu meleklerle şeytanlar savaş verdi, bir şey oldu falanca filanca, o öldü bu öldü falan ve bitti birinci sezon filan. Bunları bir miktar hatırlıyorum. Aslında belki de birinci sezonun üstünden bir kere daha geçip de tekrar izlemek lazım ama hatırlarım diye, belki hatırlarım diye izlemeye başladım ikinci sezonu ve iyi kötü hatırladım bayağı ayrıntıları. Bir kere bu dizi bu kadar müzikal değildi. Ben müzikal şeyleri pek sevmiyorum. Yani bir dizinin yarım saatlik bir dizi bölümünün 15-20 dakikasının birkaç tane müzik klibi gibi olması saçmalık bence. Ya müzik klibi çevirin ya da adam akıllı oturup dizinizi yapın. Bu zaten müziği filmlerde, oyunlarda vesaire çok şey bulmuyorum ben. Lazım bulmuyorum ama nadiren bazı filmlerde ya da oyunlarda müzik iyi ayarlanmış oluyor. Ama onun hariciyetinde çok sevmiyorum. O yüzden nedense çok katlanamadım. Müzikal kısımları zar zor dinleyebildim. Hani bu arada müzikal kısımlarda sadece şarkı söylemiyorlar. Şarkı söyler gibi diyaloglar devam ediyor. O yüzden mecburen dinledim. Ama müzikal kısımları baya baya sıktı beni. 4 bölümü zor bitirdim. Birinci sezonda mı böyleydi? Ben izledim. O zaman çok enteresan geldi konusu da izledim. Vay be, ne kadar iyi bir dizi dedim. Beğenmiştim çünkü birinci sezonunu. Bu biraz sıkıcı geldi. Dizi yine iyi. Güzel devam etti ama müzikal olması çoğu sahnenin, bu sadece bir kötü tarafıydı. Spoiler vereceğim bu arada şu andan itibaren, ona göre. Şimdi evet, bir tane kobra yılanı gibi bir şeytan vardı. O abi o meleklerle şeytanların savaşında fedakarlık falan yaptı diye cennete gitmiş. Cennet bayağı karıştı işte. Bunlar gelir bizden intikam alır. Bu nasıl gelebildi buraya falan filan diye. O meleklerin başındaki kız görevinden alındı falan.
Charlie oteli bu arada Hazbin Oteli işte buradan günahlarınızdan arınır, kurtulur, cennete yükselirsiniz falan gibisinden bir triplere yatmaya başladı. Böyle ilerledi. Çok da konu çok bir güzel bir noktaya gitmedi ama aslında şu Alastor'ın hikayesini anlattıkları kısım bayağı hoşuma gitti. Alastor meğersem kendi sırf cehennemde iyi bir rütbeye, makama, mevkiye sahip olabilmek için şeytani ayinler yapıyormuş. Aslında tam olarak satanistmiş ve işte şeytanla anlaşma yapıp ruhunu satmış falan. İşte şeytan kadın, o şey cehennemdeki görevli kadın şey yapıyor işte, bir görev vereceğim sana, onu yaparsan tamamdır falan diyor. Tam o görevi yaparken görevin ya da görevin gerektirdiği maddeleri gerçekleştirirken ormanda bunu ceylan mı geyik mi ne sanıp bir avcı alnının çatına <laughs> vuruyor. Onunla bir alay ediyor işte tam böyle bir şey yaparken geberdim falan diye. Alastor cehennemdeki o kadından intikam almak için falan şeyle şu televizyon adamla bir anlaşma yapıyor. Kendini bayağı bir madar ettiriyor falan ve sonra 4. bölüm bitti. Kısaydı, pek bir şey anlatmadılar. 4 bölümden çok fazla bir şey çıkmadı bence. Keşke böyle şeyleri uzatıp uzatıp dizi yapacaklarına üçleme şeklinde sinema filmi yapsalar da hani tamam dizi çekmek, dizi güzel yani yerine göre diziler güzeldir. Çünkü bir hikayeyi kitap okur gibi uzun uzun izlersin. Ama kitap okumaktaki gibi bir kitabı okuyacağım işte gözüm yorulacak, bir efor sarf edeceğim falan, buna gerek kalmaz. Oturur izlersin. Diziler kitapla film, sinema filmi arası bir dünyadır. Hatta diziler biraz daha kitapların nasıl desem şeyidir. Sinematikleştirilmiş halidir. Ama bazen de gereksiz yere bir sezon daha çıkaralım, biraz daha ilerletebilelim, biraz daha çekelim diye konuyu uzatıyorlar. Konu vermiyorlar sana. Mesela işte The Boys şeyi dizisi de öyledir ya. İşte Homelander'i Soldier Boy haklayabilir mi? Haklayacak mı? Homelander ölür mü? Bilmem. İşte Soldier Boy acaba ölebilir mi? Gücün nereye kadardır? Çünkü o Soldier Boy nükleer patlama yapıyor. Sinir krizi falan geçirdiğinde herifçioğlu ya da istediğinde, havasında olduğunda. Ya da bazen bir şeyle tetiklenip aniden zıbank diye bir nükleer patlama yapıyor kendinden geçip. Ve o öldürmezse süper güçlü canavar meta insanları geçici olarak bir miktar bir süre güçlerinden alıkoyuyor. İşte gücünü alıp da sonra tekme tokat dalabilir falan. Merak içinde kaldık ve öyle gitti. Mesela bu Hazbin Hotel de öyle. Birinci sezonu izledim. İkinci sezonun gelmesi bayağı bir zaman aldı ve işte bekle. Önceki izlediklerini unutuyorsun. Yani bunlar keşke böyle olacağına sinema filmi olsa.
Hani birkaç film falan ve yani daha bir kısa sürede bir hikaye anlatsa da hikayeyi anlatsak keşke. Evet, buraya kadar böyleydi. Çok bir ilerleme olmadı. Sanki birinci sezonun basit bir devamıydı. Birkaç şey ilerledi sadece. Çok bir gelişme olmadı. Dizilerin bu yönünü sevmiyorum. Belki de bir dizi çıktığında çok övülüyor, çok seviliyorsa birileri tavsiye ettiğinde hikayesi sonlandı mı, çekilmeye bırakıldı mı, çekilmesi bırakıldı mı filan gibisinden bir bakmak lazım. Tamamen bittiyse, bir nokta koyulduysa o hikayeye belki de o zaman izlemek lazım. Evet, siz izlediniz mi Hazbin Hotel'i? Çok enteresan, fantastik bir çizgi film dizisi ve çok enteresan. Sizin düşünceleriniz ne? Dediğim gibi bu sezondan şu ana kadar ilk 4 bölümden benim hoşuma giden kısım sadece Alastor'ın hayatı, cehenneme gidiş hikayesi falan, biraz onu anlattılar. Oralar bayağı bir hoşuma gitti. Geri kalanlar işte önceki birinci sezondakilerin devamı olaylar gibiydi.